Evet. Bu videomuzda gelen soruları cevaplandıralım. Ankilozan spondilit sorulmuş. Ankilozan spondilit hastalığı seronegatif artritler grubundan dediğimiz bir romatizmadır. Şimdi romatizmanın eklem ağrısından ya da bel ağrısından, fonksiyonel ağrıdan, hareket ağrısından farkını bilmemiz gerekiyor. Romatizma diye halk arasında bilinen, tabir edilen bizim de yumuşak doku hastalıkları, eklem ve yumuşak doku, bağ dokusu hastalıkları dediğimiz ya da kolajen doku hastalıkları dediğimiz ya da enflamatuar eklem hastalıkları dediğimiz hastalık grubunu oluşturduğunu bileceğiz. Bu şu demek: İstirahatle artar, hareketle azalır. İltihap olduğu için iltihap durduğu yerde ızdırap verir. Hareket edildiği zaman kan akımının da etkisiyle dağılır. İltihabın dağılmasıyla beraber iltihabın olmazsa olmaz bir semptomu olan ağrı da azalır. Dolayısıyla ankilozan spondilitte bizim halk arasında romatizma dedikleri, bizim de romatolojik hastalıklar dediğimiz esas iltihabi bir eklem hastalığıdır. Herkeste olmaz. Genetiktir. Piyangodur yani. Herkese vurmaz. Beraberinde sedef hastalığı, Crohn ya da ülseratif hastalığı dediğimiz işte inflamatuar bağırsak hastalıklar, yani kanlı, mukuslu ishaller yapan hastalıklar sık görülür. Ankilozan spondilit hastalarına beraber eşlik eder. Diğer otoimmün hastalıklar da eşlik eder. Mesela bunlardan birisi Hashimoto tiroiditidir. Bir gün onu da konuşuruz. Ankilozan spondilite bunlar eşlik edebilir. %100 edecek diye bir şey yok. Eskilerden meşhur Suna Pekuysal rahmetli ya da rahmetli Ahmet Mete Işıkara, deprem mühendisi. Bu insanlar ankilozan spondilit hastasıdır. Ankilozan spondilitin tedavisi maalesef kökten tedavisi bulunmuyor ama eskilerden çok çok daha iyi durumdayız. Sadece ağrı kesici değil, sadece kortizon 1950'lerde çıktı, büyük bir keşif oldu. Ama sadece kortizon da değil, artık monoklonal antikor dediğimiz yahut da bizim biyolojik ajanlar dediğimiz çok özellikli bir semptom giderici grupla son derece konforlu ve hiçbir şekilde komplikasyonların olmadığı bir hayat sürmeniz, yani iki büklüm olmanız kader değil. Ankilozan spondilitle hayatınızın sonuna kadar yaşayabilirsiniz ve hiçbir sıkıntı da görmezsiniz.
Huzursuz bacak sendromundan bahsedelim. Huzursuz bacak sendromu yine aynı şekilde bir gruba giriyor. Yani istirahatle ortaya çıkan, hareketle azalan hastalıklar grubunda. Fakat romatizmal hastalıklar grubunda değil, nörolojik hastalıklar grubunda. Ve buna da en çok adı üstünde huzursuzluk, anksiyöz ve depresif kişilikte olmak sebep oluyor. Tedavisi bol bol yürümek. Bir de dopamin agonistleri veriliyor. Bu Parkinson benzeri hastalıklar sınıfına alınıyor artık. Yani huzursuz bacak sendromu var dediğiniz zaman çok da önemsiz bir şey değil. Tedavisi de dopamin agonistleriyle yapılıyor. Yani dopamin benzeri maddelerle, ilaçlarla yapılıyor. Huzursuz bacak sendromu da böyle. Ama şimdi tabii huzursuz bacak sendromunuz var diye illa gidip de dopamin kullanacaksınız diye bir şey yok. Bu insanlar huzuru buldukları zaman bacakları da huzur bulurlar diye tahmin ediyorum ben. Ama bu benim kişisel şeyim. Aristo, rahmetli Aristo'nun dediği gibi tecrübeler yanıltıcıdır. Ama bilimsel olarak gösterildiği gibi istirahatle artan karıncalanma, alevlenme, yanmalar, batmalar, hareket ettirmeye ihtiyacı hissetmeler ve hareketle de geçen nörolojik bir hastalık. Huzursuz bacak sendromu, mutlaka nöroloğa başvurmak lazım. Bir soru da şöyle gelmiş. Zayıflamak istiyorum ama kas kitlemden kaybetmek istemiyorum. Doktor bey diyor. Mümkün mü? Bu mümkün. Nasıl mümkün? Egzersiz de mümkün. Şimdi biz daha önceki videolarda anlattık. Egzersiz, eğer bir hamburger yersen buradan Balıkesir'e kadar yürümen gerekiyor. Öyle aman aman enerji verdiren bir şey değil. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani bir koşu bandına çıktığın zaman saatte 5 kilometre hız ayarını getirdiğin zaman 1 saatte 100 kalori veriyorsun. Ama bir hamburgerde belki vardır 1000 kalori. Şimdi ama egzersizi, o zaman egzersiz yapmayacağız mı? Hareket etmeyeceğiz. Böyle bir şey olabilir mi? Egzersizin bize katkısı, işte zayıflamıyorsun, güçleniyorsun, tam tersi. Adamlar bizim böyle, yani böyle alışmışız ağzımıza. Ya zayıflamak istiyor. Ya kim zayıflamak ister? Kim zayıf ister? Kim zayıf olmak ister? Herkes güçlü olmak ister. Kas kitlenizi güçlendirmek için egzersiz yapmanız lazım. Ama eğer diyet yapmazsanız, boğazı durdurmazsanız asla asla kilo veremezsiniz. Sedef hastalığı bir diğer soru. Sedef hastalığı arkadaşlar saçlı deride başlayan, dirsekler, dizler öncelikli olan, sonra ön kol ve bacaklar daha sonra etkilenen, Karnın bölgesinde bile ortaya çıkan beyaz beyaz, kurutlu, plak tarzında, deriden çok kabarık olmayan, dökülen, çok sulanmayan, işte genelde kırmızı bir eritemli bir zeminden de ortaya çıkabilen kaşıntılı cilt hastalığı olarak bilinir. Öyledir de hakikaten. Fakat herkesin bilmediği bir şey var. Tedavisi de kortizonlu kremler vesairedir. Yine onlara da şey çıktı. Monoklonal antikorlar. Neden? İşte herkesin bilmediği şu vardır. Sedef hastalığı ankilozan spondilite eşlik edebilir. Sedef hastalığı Hashimoto tiroidine eşlik edebilir. Sedef hastalığı inflamatuar bağırsak hastalığına eşlik edebilir. Crohn yahut da ülseratif kolit gibi kanlı ishal yapıcı. Sedef hastalığı kendi başına eklemleri tutabilir. Kendi başına romatizmal bir sosis parmak diyoruz. Kendi başına bir eklem hastalığı olabilir. Çünkü sedef hastalığı bir otoimmün hastalıktır. Yani sedef hastalığı dediğimiz hastalık öyle sadece bir cilt hastalığı değil ki sadece cilt hastalığı da sadece cilt hastalığı değil. Bugün cildiyenin 5000 tane hastalığı var sadece cildiyenin. Ve bunlar da otoimmün paternleri var ama hani cilt döküntüsü dediğin zaman daha böyle önemsenmeyen bir şey gibi değil sedef. Daha içeriden gelen bir hastalıktır. Genetiktir. Ve tedavisi de bu yüzden bu monoklonal antikorlarla, bu biyolojik ajanlarla şimdi yeni çıkan bunlarla da yapılıyor. Ama dediğim gibi bunun da yine nihai tedavisi yok. Ama bununla beraber ömür boyu hiçbir komplikasyonu da çıkmadan, hiçbir hastalığa çevirmeden diyemiyorum maalesef. Çünkü buna biz karar vermiyoruz. Atıyorum bir sedef hastası ileride Hashimoto tiroiditi olabilir. Ya da buna ankilozan spondilit eşlik edebilir. Ya da ülseratif kolit eşlik edebilir. Bunda bir şey diyemem. Ama onların da yine biyolojik ajanlarla tedaviye yakın bir durumdayız şu anda. Yani öyle oluyor ki sedef hastaları artık hiçbir şekilde problemsiz bir şekilde hayatlarını sürdürebiliyorlar. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sorularınızı yine iletmeniz durumunda dilimiz döndüğünce, bilgimiz yettiğince cevaplarız. Saygılar.